Hepinize merhaba gençler. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz parantezli işlemler. Şimdi parantezli işlemlerde aslında bizim işlem önceliğimiz var. Ü, P, Ç, T dediğimiz bunlar ne? Bunlara bakalım şimdi. Ü dediğim şey üslü sayılar. Şimdi üslü sayı görünce ilk başta bunu yapıyorum. Üslü ifadeler hatta diyeyim. Üslü ifadeler. Bunlar neydi? Hani geçen dersimizde gördük ya, karesi. Ondan sonra küpü. Bunlar yani üslü ifadeler dediğim şey bu. Ondan sonra işte parantez işlem. Parantezli, parantezli işlemler. Bir işlemde ilk başta üslü ifadeler var mı diye bakacağım. Ondan sonra parantezli işlem var mı diye bakacağım. Sonra Ç dediğim çarpma bölme. Ma bölme. Sonra T toplama çıkartma. Ama çıkarma. Tamam. <coughs> Yani ilk başta üslü ifadeleri, sonra parantez işlemleri, sonra çarpma bölme varsa sonra da toplama veya çıkartmayı yapacağım. Ne demiş notumuzda? Eğer bir işlemde çarpma ve bölme işlemi aynı anda varsa ne yapacağım? İlk soldakini yapıyorum. Tamam. Soldakini yapılır diyelim. Soldaki yapılır diyelim. Mesela şimdi bir tane gösterelim. on, on çarpı iki diyeyim. Ondan sonra bölü beş diyelim. Bunu bulurken ne yapacağım? İlk başta ne dedik? Soldakini yapıyorum. Tamam mı? Yani gidip ikiyi beşe bölmeye çalışmayacağım. Zaten bölünmüyor değil mi? Onu on ile ikiyi çarpıyorum. Burası ne oldu? yirmi oldu. yirmiyi beşe bölüyorum. dört diyorum. Tamam mı? Şuradaki örneklerimize bakalım. Neydi? Yazalım bir. Neydi? Üp Ç T'ydi değil mi? Üp Ç T. Neydi? Üslü. Parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkartma. Şimdi bakıyorum. Üslü var mı? İlk şeyimde yok. Parantez var mı? Var. Parantezi yapıyorum o zaman ilk başta. beşten üç çıkart demiş bana. Ne oldu burası? iki oldu. Değil mi? Sonra ne işlemim? sekiz çarpı iki. Bu da ne oluyor? on altı. Tamam mı? Aşağı geçtim. Üslüm var mı? Ü'den başlıyorum tekrardan. Üslüm var mı? Var. dört üzeri üç değil mi? Yani bu ne? dördün kübü. dört çarpı dört çarpı dört diyorum. Bu kaç eder? dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarptım. Kaç? altmış dört mi ediyor? Aynen. Tamam. Sonra işlemi bir daha bir yazayım. altmış dört oldum burası. on çarpı üç. Şimdi altmış dörtten onu mu çıkartacağım? Hayır tabii ki de. Bak onu toplama ve çıkartmadan önce ne var? Çarpma ve bölme. Bak burada çarpma ve bölme var değil mi? on ile üçü çarp demiş bana adam. O zaman on ile üçü çarpıyorum. Burası otuz. Ondan sonra altmış dörtten çıkartıyorum. altmış dört eksi otuz yapıyorum. Tamam.
Bu da otuz dört oluyor. Eğer ki ilk başta ilk çıkartmayı yapsaydım, altmış dörtten onu çıkartsam mesela elli dört olacak. elli dört ile de üçü çarpsam yüz ellilerde bir şey olacak. Yanlış bulmuş olacağım. Tamam mı? İlk başta toplama ve çıkartmadan önce çarpma bölmeyi yapacağım. Ha, burada da şimdi bilinmeyenli şeylerimiz var. Onlara bakalım bir. Şimdi bilinmeyenli şeyler varken işte hani bilinmeyen işte karedir, toptur, yıldızdır, üçgendir falan. Bunları parantez içine yapıp alıyorum işlemini. Burada zaten almış. Şurada pa-, işlemi parantez içine alacağım. Tamam mı? Eğer almadıysa ben alıyorum. Neyse tamam bakalım. Şimdi bunu bir şöyle torba, torba olarak düşünün. Bu parantezi aldım ya şimdi. Bunları bir torba olarak düşünün. Tamam mı? Bu torbada şöyle torba yapayım. Tam torbaya benzemedi ama torba yapalım şöyle. Şimdi torbayı üçe bölmüş, on dört bulmuş. Şimdi mesela biz ee, diyelim ki şöyle üçgen diyelim. Üçgeni üçe böldük. Tamam mı? iki bulduk. Bu üçgen nedir? altıdır değil mi? Ne yapıyoruz normalde? üç ile ikiyi çarparak buluyoruz. Yani ters, ters işlemini yapacağım bölmenin. Çarpma. üç ile on dördü çarpacağım. on dört ile üçü çarpalım. Kaç olacak? dört kere üç, on ikinin ikisi elde var. bir, üç, dört. kırk ikiymiş. Demek ki bu torbam kırk iki olacakmış. Torbanın içindeki işlem ne? kırk beş eksi top yuvarlak. Bu neymiş? kırk ikiymiş. Tamam mı? O zaman kırk beşten neyi çıkartırsam kırk iki olur? Yani yuvarlağım üçmüş. Değil mi? üç çıkartırsam kırk iki bulurum. Aynı şekilde buna bakıyorum şimdi. Yine bunu bir torba halinde düşüneyim. Şunu bozmayalım rengini. Şöyle bir torba halinde düşünsek. Şöyle yine torbaya benzemeyen bir torba. Tamam. altı ile torbayı topladım, otuz oldu. altı ile neyi toplarsam otuz olur? İlk başta bunu düşünüyorum. otuzdan altıyı çıkartacağım. yirmi dört diyeceğim. Tamam. Demek ki torbam yirmi dörtmüş. Torbanın içindeki işlem ne? üç çarpı karenin kübü neymiş? yirmi dörtmüş. üç ile neyi çarparsam yirmi dört olur? Şimdi de böyle düşünüyorum. üç ile neyi çarparsam yirmi dört olur. Bakıyorum üç, altı, dokuz diye saysam sekizde değil mi? O zaman şu ifadem yani karenin kübü bu neye eşit olacakmış? sekize eşit olacakmış. Şimdi bakacağım hangi sayının kübü sekiz olabilir. Şimdi üçe baksam üç kere üç, üç çarpı üç desem dokuz. Bir daha üç ile çarpsam yirmi yedi oldu değil mi? Demek ki değilmiş diyorum. Fazla geldi. ikiye baksam iki kere iki dört. Bir defa daha iki ile çarpsam sekiz. Tamam buldum. Demek ki karem neymiş? iki olacakmış. Tamam. Şimdi problem tarzı bir sorumuz var. Ona bakalım. Ne demiş? Yukarıdaki şemada işlemler doğru olarak tamamlandığında hangi çıkışa ulaşılır demiş. on iki artı sekiz çarpı dört. on iki ile sekizi mi toplayacağım ilk başta? Hayır. Neydi? Hatırlayalım. Ü Ç T. Değil mi?
Üslü ifade, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkartma. İlk başta çarpma bak, çarpma ile böl, çarpma işlemi var burada toplamadan ziyade. Değil mi? İlk başta çarpmayı yapıyorum. sekiz ile dördü çarptım. Kaç buldum? otuz iki. otuz iki ile şimdi on ikiyi toplayacağım. otuz iki ile on iki topladım. kırk dört. Hop geldim buraya. İndim aşağı, işlemine bakacağım. otuzdan altıyı çıkart, iki ile çarp demiş. otuzdan altıyı mı çıkartıyorum ilk başta? Hayır. İlk başta çarpma bölme var. Çarpma yapıyorum. altı ile ikiyi çarptım. Burası on iki etti. otuzdan da on ikiyi çıkarttım. Ne oldu? yirmi sekiz olması lazım. Yanlış yazılmış galiba. Ay pardon, yirmi sekiz demişim. on sekiz olacak. Şunların birini on sekiz yapalım. Şöyle şurayı on sekiz yapayım. Bunu değiştiririz. Tamam. Yani ne oldu? Dördüncü çıkışa girilmiş oldum. Tamam. Dördüncü çıkış diyelim. Tamam mı? Şimdi gelelim yeni nesil sorumuza. Verilen işlemlerdeki parantez kaldırılırsa demiş. Sonuçtaki değişim nasıl olur diyor. Şimdi burada bir parantez var değil mi? sekiz artı iki demiş. Bir de çarpı. Şimdi üp Ç T diyelim hemen. Üp Ç T diyelim. Neydi? İlk başta üslü ifade, sonra parantez. Parantez var burada, bir yapayım. Şimdi parantezi kaldırmadan önce işlemimin sonucu ne olur ona bakıyorum. sekiz ile ikiyi topladım on. Tamam. otuzda da onu çarpacağım. Kolay çarpma nasıldı? üç ile biri çarptım üç. Sıfırları ekliyorum yani yanına. Yani bunun cevabı ne olacakmış? üç yüz olacakmış. Tamam mı? Eğer parantezler kaldırılırsa demiş. Parantezler kaldırılırsa işlemim nasıl oluyor ona bir bakalım. otuz çarpı sekiz artı iki mi? Değil mi? Böyle olacak. Tamam. Şimdi ne var? Çarpma toplama var. Çarpma işlemi neydi? Her zaman daha öncelikliydi değil mi? otuzda sekizi çarptım. iki yüz kırk. Sonra ne yapacağım? iki ile toplayacağım. iki yüz kırk iki olacak. Tamam mı? Ne demişti? Verilen işlemdeki parantez kaldırılırsa sonuçtaki değişim nasıl olur demiş. İlk başta üç yüzdü, ondan sonra iki yüz kırk iki oldu. Ne yaptı? Azalmış değil mi? Ne kadar azalmış? üç yüzden iki yüz kırk ikiyi çıkartalım. Sıfırdan iki çıkmaz. Gittim gittim komşuya gittim. Şuradan aldım. Burası on olmuştu. Buradan da bir daha aldım. Burası dokuz kaldı. Burası on oldu. ondan ikiyi çıkarttım. sekiz. dokuzdan dördü çıkarttım. beş. ikiden iki çıkarttım. sıfır. elli sekiz oldu. Yani elli sekiz ne olmuş? İşlemim küçülmüştür diyorum. Tamam. Şimdi bugün yaptıklarımızı özetleyecek olursak ne yapmışız bakalım bir. Şimdi üslü ifadenin her zaman ilk önce yapıldığını öğrendim değil mi? Neydi? Üp, Ç, T'ydi değil mi? Üslü ifade, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkartma. Üslü ifadeler her zaman önce yapılır. Parantez işareti varsa ilk işleme oradan başlıyorum. Çarpma ve toplamadan önce. Tamam. Üslü ifadeler ilk başta, ondan sonra parantez işlemi. Ve ne demişiz? Çarpma ve bölme işlemlerinin toplama ya da çıkartma işlemlerinden önce yapıldığını biliyorum. Bir de neydi? Çarpma ve bölme varsa ilk başta soldan yapıyorum. Soldan başlıyorum. Tamam mı?
Çarpma ve bölme aynı anda varsa. İlk soldan başlıyordum. Tamam. Bu konuyu Kafa Seri kitabından çözmeyi unutmuyoruz gençler. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.